Avrupa Hareketlilik Haftası iki bin iki yılından beri Avrupa'nın birçok şehrinde ve bu yılda elli ülkede yaklaşık üç bin şehirde aynı anda sürdürülebilir ulaşımla ilgili, kentlerin hareketliliğiyle ilgili etkinliklerin yapıldığı bir hafta.
Avrupa Hareketlilik Haftası'nın bir parçası olmaktan büyük keyif duyuyorum ve özellikle bu haftayı tasarlayan Avrupa Birliği'ne de yürekten teşekkürler, kutluyorum kendilerini.
Bu haftanın anlamı toplu taşımayı biraz daha destekleyebilmek, insanları toplu taşımaya biraz daha tercih etmelerini sağlamak ya da sürdürülebilir ulaşım seçenekleri dediğimiz seçeneklere insanları biraz daha ikna edebilmek. Bisiklet sistemi, bir bisiklet paylaşım sistemi var İstanbul'da. Bunu yarı yarıya ucuzlattık ki belki insanlar denemek isterler diye. Biraz daha yürümeyi teşvik etmek ya da bisiklete binmeyi teşvik etmek için İstanbul Kitapçısı'nda indirimler yaptık. Ya da sahada birçok yerde Avrupa Hareketlilik Haftası kapsamında belediye birimleri, ilçe belediyelerle birlikte etkinlikler yapıyoruz. Bu hafta için işbirlikleri geliştirdik. Şişli Belediyesi bunun çok güzel bir örneğini bizimle beraber sergiledi. Bu caddeyi Şişli Belediyesi ile beraber kapattık ve deneyimliyoruz.